Airfel Digifel Duo Kombi arızası için geldik. Ekranda anahtar işareti yanıp sönüyor. Kombimizde arıza durumu olduğunu bildiriyor. Arızanın ne olduğunu, hata kodunu görmek için reset düğmesine bastığımızda ekranda hata kodu belirecektir. Evet. Reset düğmesine basıyoruz. LP hatası veriyor. LP hatası düşük su basıncı anlamına gelmektedir. Kombinin altındaki basınç göstergesine bakacak olursak basıncın sıfıra yakın olduğunu, bir barın altında olduğunu görürüz. Basınç göstergesinin arkasında su doldurma musluğu var, mavi. Bunu sağa doğru çevirdiğimizde kombiye su dolmaya başlayacaktır. Evet. Basınç 1,5 bar olana kadar kombiye su dolduruyoruz. Basınç 1 barı geçti. Kombi kendiliğinden zaten çalışmaya başladı. Evet. Basıncımız 1,5 bara geldiğinde su doldurma musluğunu sağa doğru çevirerek kapatmayı unutmuyoruz. Evet, kombimizde arıza kodu gitti ve kombi tekrar çalışmaya başladı.